Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle İlkokul dördüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Uluğ Bey Metni Etkinlik Cevapları sayfa altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört. dördüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Uluğ Bey Metni Etkinlik Cevapları. dördüncü Sınıf Türkçe Kitabı sayfa altmış sekizden yetmiş dörte kadar. Hazırlanalım. Soru: Aşağıdaki bilim insanlarından hangilerini tanıyorsunuz? Bunların bilime katkılarını arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Aziz Sancar, Nobel ödüllü Türk bilim insanıdır. D N A onarımı üzerinde yaptığı çalışmalarla bilim dünyasında büyük katkıda bulunmuştur. Kanser tedavisinde önemli keşiflere imza atmış ve genç bilim insanlarına ilham kaynağı olmuştur. İbn Sina, Orta Çağ'ın en önemli tıp bilginlerinden biridir. El Kanun Fit Tıp adlı eseri yüzyıllarca tıp alanında başucu kitabı olarak kullanılmıştır. Tıp, felsefe, matematik gibi birçok alanda bilime katkı sağlamıştır. Piri Reis, ünlü Türk denizci ve haritacıdır. Hazırladığı Piri Reis haritası o dönemin dünyasında detaylı bir şekilde göstermesi bakımından çok değerlidir. Bu harita o dönemin coğrafya bilgisine önemli katkılar sunmuştur. Soru: Aşağıdaki metni okuyunuz. Bu metinde anlatanlarla ilgili duygu ve düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Bu metinde okuduğumda Uluğ Bey bilime olan tutkusu ve bilim adına yaptıklarını büyük bir hayranlık duydum. Uluğ Bey elinde büyük bir güç ve taht varken bile ilime, bilime olan sevgisini kaybetmemiş ve devlet yönetimiyle ilgili bilimi birlikte yürütmeyi başarmıştır. Rasathane kurup gökyüzünü incelemesi, zamanın ötesinde bir bilim anlayışına sahip olduğunu gösteriyor. Bilimsel çalışmalarıyla sadece kendi ülkesine değil, tüm insanlığa katkı sağlamış bir hükümdar olması beni çok etkiledi. dördüncü Sınıf Türkçe Tuna Yayıncılık Ders Kitabı sayfa yetmiş bir cevapları. birinci Etkinlik. Soru: Aşağıdaki kelimelerin eş anlamlılarını okuduğunuz metinden bularak örnekteki gibi ilgili kutucuğa yazınız. Cevap: Şark, Doğu. Meşhur, ünlü. Bilim, ilim. Medrese, okul. Noksan, eksik. Çağdaş, modern. Hayat, yaşam. Harp, savaş. İkinci etkinlik. Soru: Okuduğunuz metinde alınan bazı kelimeler aşağıdaki kutucuklarda verilmiştir. Ancak kelimelerin bazı harfleri eksiktir. Bu kelimeleri anlamlarından hareketle yanında verilen harfleri kullanarak tamamlayınız.
Cevap: Hükümdarın anlamı, padişah, kral, hakan gibi taht sahibi devlet başkanı. İmparatorluk anlamı, kendi topraklarında oturan çeşitli milletlerin egemenliği altında toplanan devlet biçimi. Olanaksız anlamı, olma ihtimali bulunmayan imkansız. Astronomi anlamı, gök bilimi. dördüncü Sınıf Türkçe Tuna Yayıncılık Ders Kitabı sayfa yetmiş iki cevapları. Üçüncü etkinlik. Soru. Uluğ Bey ile ilgili soruları okuduğunuz metne göre defterinize cevaplayınız. birinci. Ailesi bilimsel çalışmalarıyla tanıyan biri var mıdır? Cevap. Evet, Uluğ Bey, dedesi Aksak Timur'dur. Ancak Timur bilimsel çalışmalarıyla değil, büyük bir imparatorluk kurmasıyla tanınır. İkinci. Uluğ Bey ne anlama gelmektedir? Cevap. Uluğ Bey büyük prens anlamına gelmektedir. Üçüncü. Neden hükümdarlık yapmak istememiştir? Cevap. Uluğ Bey'in asıl ilgisi bilimdir. Tahta çıkarılmasına rağmen bilim yapmak istemiş ve bilime olan ilgisini sürdürmüştür. Dördüncü. Bilimin hangi alanında çalışmalar yapmıştır? Cevap. Uluğ Bey özellikle matematik ve astronomi alanında önemli çalışmalar yapmıştır. Beşinci. Hükümdarlık imkanlarıyla hangi amaçları kullanmıştır? Cevap. Hükümdarlığın olanaklarını bilimi geliştirmek amacıyla kullanmıştır. Rasathane olarak astronomi çalışmalarını desteklemiştir. Dördüncü etkinlik. Soru. Bu ifadede aşağıdakilerden hangileriyle tamamlanabilir? İlgili kutucuğu işaretleyiniz. Cevap. İşaretlenmiştir. Bilime tutkuyla bağlıdır. İşaretlenmiştir. Bilimin gelişmesi için çok çalışmıştır. İşaretlenmemiştir. Hükümdarlığı bilim insanlığına tercih etmiştir. İşaretlenmiştir. Hükümdardır. İşaretlenmiştir. Matematikçidir. İşaretlenmemiştir. Üniversite hocasıdır. Beşinci etkinlik. Soru. Aşağıdaki soruları okuduğunuz metne göre cevaplayınız. Buna göre sizce okuduğunuz metnin başlığı ile içeriği uyumlu mudur? Cevap evet. Neden böyle düşünüyorsunuz, aşağıya yazınız. Cevap. Metinde Uluğ Bey'in bilimsel çalışmalarına ve başarılarına odaklandığı için başlık içeriği tam anlamıyla yansıtmaktadır. Bir yazıya verilen başlık yazının ana fikrini içermeli. İlgi çekici ve anlamlı olmalı. Olabildiğince kısa bir başlık olmalıdır. Buna göre siz bu metne nasıl bir başlık verirdiniz? Cevap. Bilim aşığı Hükümdar Uluğ Bey.
Dördüncü Sınıf Türkçe Tuna Yayıncılık Ders Kitabı sayfa yetmiş üç cevapları. Altıncı etkinlik. Soru. Uluğ Bey adlı metnin konuları bakımından aşağıdaki metinle karşılaştırarak ifadeleri uygun şekilde tamamlayınız. Cevap. Uluğ Bey adlı metinde astronomi alanında yapılan bilimsel çalışmalar ve Uluğ Bey'in bilimsel katkıları konusu işlenmiştir. Yukarıdaki metinde Türkiye'nin keşfedilen yeni bir yıldıza ve öte gezegenine ismi verme süreci konusu işlenmiştir. Yedinci etkinlik. Soru. Aziz Sancar hakkında yaptığınız araştırmadan hareketle hazırladığınız kısa sunumu arkadaşlarınızla paylaşınız. Sunum öncesi prova yapınız. Cevap. Merhaba arkadaşlar. Bugün size Nobel Ödüllü Türk bilim insanı Profesör Doktor Aziz Sancar'ı tanıtacağım. Birinci. Aziz Sancar'ın hayatı ve eğitimi. Aziz Sancar bin dokuz yüz kırk altı yılında Mardin'in Savur ilçesinde doğdu. İlk ve orta öğrenimini burada tamamladıktan sonra İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldu. İkinci. Bilimsel çalışmaları. Sancar D N A onarımı, hücre döngüsü ve kanser tedavisi alanında yaptığı çalışmalarla tanınmaktadır. Özellikle hücrelerin hasar görmüş D N A'larını nasıl onardığını keşfederek büyük bir başarıya imza atmıştır. Üçüncü Nobel Ödülü. iki bin on beş yılında D N A onarımı üzerine yaptığı bu çalışmalar sayesinde Nobel Kimya Ödülü'ne layık görüldü. Bu ödül onun hem Türkiye'de hem de dünya çapında tanınmasını sağladı. Dördüncü. Bilimsel çalışmaların etkisi. Aziz Sancar'ın çalışmaları kanser tedavisinde önemli gelişmelere katkı sağladı ve bilim dünyasında büyük bir yankı uyandırdı. Beşinci. Türk gençlerine önerisi. Sancar, Türk gençlerine çok çalışmaları, bilim ve teknoloji alanında ilerlemeleri konusunda sürekli önerilerde bulunmaktadır. Bilim yaparak ülkelerine hizmet edebileceklerini sıkça vurgulamaktadır. Sunumunu dinlediğimiz için teşekkür ederim. Profesör Doktor Aziz Sancar gibi bilim insanları bilim yolunda bizlere ışık tutuyor. Sekizinci etkinlik. Soru. Aşağıda üç noktanın kullanıldığı yerler ve bunları örnekleyen cümleler verilmiştir. Kurallarla ilgili örnekleri eşleştiriniz. Cevap. Kurallar A. Tamamlanmamış cümlenin sonuna koyulur. Benim söylediklerimi herkes hatırlıyor, onun söylediklerini. Kurallar B. Kaba sayıldığı için veya bir başka sebepten ötürü açıklamak istenmeyen kelime ve bölümlerin yerine koyulur. Örnek cümle B. Arabacı B nokta noktaya yaklaştığını söylüyor.
dördüncü sınıf Türkçe Tuna Yayıncılık Ders Kitabı sayfa yetmiş dört cevapları. dokuzuncu etkinlik. Soru. Uluğ Bey metnini ilk kez daha bir kez daha okuyunuz. Metnin önemli gördüğünüz noktalarını aşağıya not alınız. Not alırken ayrıntılara girmeyiniz. Cevap. Madde madde Uluğ Bey metninin önemli noktaları. Uluğ Bey Timur'un torunudur ve bilime çok ilgilidir. Tahta on altı yaşına geçmiştir. Ancak bilim tutkusu yönetimden daha ön plandadır. Matematik ve astronomi alanında önemli çalışmalara imza atmıştır. Semerkant'ta bir medrese ve çağın en gelişmiş rasathanelerden birini kurmuştur. Hükümdarlığı bilimi geliştirmek için fırsat olarak görmüş, bilim insanlarını desteklemiştir. Bilime olan katkılarıyla insanlığa değerli miraslar bırakmıştır. onuncu etkinlik. Soru. Siz ileride hangi mesleği yapmak istiyorsunuz? Bu mesleği neden seçtiğinizi aşağıya yazınız. Yazdıklarınızı arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap. Meslek doktor. Neden? İleride doktor olup insanlara yardım etmek istiyorum. Hastaları iyileştirmek, onların sağlıklı bir yaşam sürmesine katkıda bulunmak bana mutluluk verecek. Ayrıca doktorluk hem zorbalayıcı hem de çok saygı duyulan bir meslek olduğu için sürekli öğrenmeyi ve gelişmeyi sağlayacak. Meslek yazılım mühendisi. Neden? Teknolojiyle büyük bir ilgim var ve günümüzde yazılım hayatımızın her alanında önemli bir rol oynuyor. İleride yazılım mühendisi olarak yeni bir uygulama geliştirip insanların hayatını kolaylaştırmayı istiyorum. Teknoloji sayesinde küresel düzeyde fark yaratabileceğime inanıyorum. Beşinci etkinlik. Soru. E B A'dan bilinçli su tüketimiyle ilgili bir kamu spotu izleyiniz. Merak virüsü metninin beşinci etkinliğine yöneliktir. Cevap. Bu kısımda yer alan etkinliği E B A sitesinden izlemeniz gerekmektedir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum M E B sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.